Günaydın. Size de günaydın. Asya'ya da günaydın. Asya öğle uykusuna yatmıştı. Uyandı. Günaydın. Güzel uyudun mu? Suratına suratına tutmayayım, yeni uyandım. Saat çok erken değil. 3'e falan geliyor. Hatta ben şimdi akşam yemeği hazırlayacağım. Bugün niye böyle oldu bilmiyorum. Kıymamı çıkartayım. Şey yapacağım bugün. Patlıcan kebabı yapacağım fırında. O yüzden kaç tane çıkarsam bunlardan? Bu kadar yeter mi? Yeter herhalde. Çok küçük parçalara ayırıyorum kıymayı yemeklik. 4-5 tane çıkardım. Neyse, bu arada 1 kilo daha vermişim. Çok mesudum. <laughs> Bu nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Çünkü dün o kadar da dikkat etmedim. Yani bütün gün yediklerime dikkat ettim. Hani ekmek falan yemedim, bol su içtim falan. Ama akşam Serhat markete gidiyordu. Şey istedim ondan bir tane. Eti gonglar var ya, böyle kek. Niye bilmiyorum, canım ondan istedi. Akşam Asya uyuyunca dedim televizyon izlerken falan yerim. Gitmiş kutusuyla almış. Bir kutu eti gong. Ben de 2 tane yedim. Yemiş bulundum yani. 3-4 tane daha yerdim de yani. Ben yiyebilirim. 4 tane onlardan yiyebilirim yani. Bu şeye bakmayın. Küçük ufak tefek olduğuma bakmayın, yerim yani. 2 tane yedim. Hiç yani sabah eksiği göreceğimi düşünmüyordum. Bu arada 2-3 gündür hem video çekmiyorum hem tartılmıyorum. Baktım ve 58.4 mü 3 mü ne çıktım.
Sabah Asya'yla çok az bir kahvaltı yapmıştım. Ama daha hiçbir şey yemedim. Kendime şöyle ufak bir salata yaptım. Şimdi bunu yiyeceğim. Şimdi Asya'yı da giydirdim. Kendim de giyindim. Biz Asya'yla hem yürüyüş yapacağız değil mi Asya? Hem birazcık yürüyeceğiz. Uzak markete gideceğiz. Hem de bizim sıvı yağımız bitmiş. Serhat'a yazdım aslında işten gelirken alması için ama maalesef görmemiş. Şu anda yatıyor. Sabah birazcık erken kalkmıştı. O yüzden o böyle birkaç saat uyuyacak. Ben de o arada yemeği yaparım. Uyanınca da yemeğimizi yeriz.
Lili.
Hadi gidelim.
Robot.
Hadi gidelim.
Anne bak robot.
Tamam hadi gel gidelim. Ha evet, robot.
Biz de ondan ağladık.
Ha?
Biz çok güçlü robot olacağız.
Aa.
Güçlü robot olalım. Aa, anne gördüm.
Evet, bir tane de orada var. <laughs> Ay ne güzel böyle akşam değil mi Asya?
<laughs>
Akşam yürüyüşü.
Biz küçük küçücük bir tane keçi aldık.
Serin serin valla. Evet anneciğim.
Yazın olsaydı. Yazın olsaydı bizim kedimiz.
Olsa mıydı kedimiz?
Evet.
Tamam, dedeler ev yapsın köye. Ben oraya sana tavuklar alacağım.
Anne. Civciv.
Evet.
Kedi.
Evet, hepsi olacak anneciğim.
İnek.
Hepsi.
İnek de.
Evet anneciğim, inek de. İnek bilemiyorum. Anneanne bakar mı? O konuda emin değilim ama. Evet, patlıcan kebabı yapacağımı söylemiştim sanırım. Şurada şöyle öncelikle onları yaptım. Patlıcanlarım var. Tuzlu suda. Birazcık şöyle şu şekilde doğradım. Çok ince yapmadım çünkü kızarınca böyle incecik kalmasın, dizmesi kolay olsun diye. Bu şekilde bunları bekletiyorum. Daha sonra köftesini hazırlıyorum. Ne kadar köfte, yani size şey veremem şimdi, ölçü nasıl vereceğim bilmiyorum. Biraz göz kararı yapacağım ama bir 300-400 gram kadar falan kıymam vardı. Şöyle ekmek içi koydum. Daha sonra bir tane soğanım var. 3 tane de sarımsağım var. Bunları şimdi rendeleyeceğim. Şöyle. Bu arada patlıcanları kızartacağım. Ama köfteleri kızartsam mı bilmiyorum. Emin değilim. Ne yapsam? Bu zamana kadar hep kızartarak yaptım. Yani köfteleri falan hep kızartıp koydum. Nasıl olur hiç emin değilim ama işte kızartmak istemiyorum bunları şimdi. Neyse. Yandı. Bu arada biz bugün yürüyüşe çıkacaktık. Akşam. Bu arada 2-3 gündür hava çok kötü. İnanılmaz soğuk, yağmur. Ben 2 gündür falan hiç klima falan açmıyorum evde. Bayağı akşamları battaniye falan. Ay ya, çok fena yandım. Bir daha, bir dakika. Allah. Biraz su yapayım. Ay.
Neyse gece battaniyeyle falan yatıyoruz yani o derece soğuk. 2-3 gündür de dışarı çıkamıyoruz. Dedik bugün çıkalım mı ama bugün de çıkamadık. Kırmızı biber biraz. Kimyon tabii ki olmazsa olmaz. Kimyon. Çok az pul biber koyayım. Ay pul biber koyacağım, sumak koydum. Bravo. Bravo bana. Harikayım gerçekten. Süperim. Ama onlar da birbirine çok benziyor. Ne yapayım? Neyse çok acı olmasın. Asya da yiyecek çünkü. Şöyle çok az da karabiber koyalım. Evet. Biraz da tuz koyalım. Hazır. Bu arada biraz da şey koydum. Domates salçası koydum hafif renk versin diye. Şöyle. Ellerim temiz.
Camıma dizdim. Hepsi yetmedi. Yani ortası birazcık boşluk kaldı. Ben de şöyle kıl biber koydum. Şimdi sos hazırlıyorum. Şöyle bir kasenin içinde salçam var. Suyumu ısıtıyorum. Şöyle. Sadece su ve salça. Yağ falan koymayacağım çünkü zaten patlıcanlar yeterince yağ çektiler. Evet, şimdi fırınıma atıyorum. 170 derecede çalışıyor. Artık biberler falan pişene kadar fırında duracak. Patlıcan kebabını fırından çıkardım. Mis gibi görünüyor. Fırını kapatayım. Evet, bize afiyet olsun. Evet, şöyle bir tabak koydum. Kayınvalidemlere getireceğim bunu da. Asya zaten aşağıda. Hem onu alırım hem de yemekten veririm. Bugün sanırım bütün yediklerimi gösterdim. Çünkü böyle dikkat ettiğim zamanlar ne yiyorsun, neler yiyip içiyorsun göster diyorsunuz. O yüzden gösteriyorum. Şöyle bir tane köfteli, çünkü ben çok et köfte sevmem biriyim zaten, biliyorsunuz. Biraz da yoğurt koydum yanına. Şöyle su. Bu benim akşam öğünüm. <laughs>
Bir tane arı uçmuş. Masallarda uçmuş, uçmuş, uçmuş.
Aa.
Sonra kiloyu kanatlarını çık. Uçuyor hemen de.
Hem de sana ısır hem iyi.
Arı hangi ses çıkartıyor? İnek?
Mu.
Kedi? Köpek?
Anne, benim kedim kaybolmuş.
Hı. Hangi kedin?
Anne benim beyaz kedim.
O bozulmuştu anneciğim, parçalanmıştı.
Nasıl?
Ben sana yenisini alırım onun.
Neli?
Nasıl yani?
Neli?
Beyazlı.
Hayır. Ha, beyazı.
<laughs> Tamam.
Tamam be.
Tamam.
Beyazı çok güzel. O ses çıkartıyor mu?
Çıkartır. Pil takarız.
Ha, anne onu nereden aldık?
Onu şeyden aldık. Yumurtadan çıktı. Bim'den almıştık. Kırmızı marketten. <laughs>
Peki onu nereden?
Onu bilmiyorum. Onu unutmuşum.
Anne nereden?
Unuttum onu anneciğim. O da oyuncakçıdan galiba.
Peki onu nereden?
O da yumurtadan.
Peki o zaman
Yumurta.
onu nereden aldık?
Onu oyuncakçıdan aldık.
Onu nereden kim aldı onu?
Kim aldı onu sana?
Onu Özlem teyze aldı.
<laughs> Ne hafıza be.
Onu da Özlem teyze aldı.
Evet, aferin.
Onu da aldı. Hem de arabalarım var.
Evet.
O da araba anne. O da söndürücü değil. O limonata o. O limonata anne.
Portakal.
Portakalı keseyim mi? Çıkarttığını onları çıkartayım mı? Çıkartayım mı?
Sen şunu biliyor musun? Portakalı soydum.
Kaşımını sordum. Adın adı doldum dum. Duma duma dum. Duma duma dum.
<laughs>
Adın adı uçabilirim. Uçalım. Uçalım.
Biz yukarı çıkıyoruz. Kendime kahve yaptım. Ya sabahtan beri var ya hiç tatlı bir şey yemedim.
Anne üst kata çıkıyor. Şöyle.
Vallahi yarısını yiyeceğim sanırım. Aslı'nın da yemeği var. Hatta biraz yedi, yukarıda devam edecek.
Aa, anne o ne?
Yukarı.
Anne o ne?
O ama sen yemeğini yiyeceksin. Keşke görmeseydin.
O ne o ne?
Hadi bakalım yukarı çıkıyoruz.
Oh. Anne çok şey.
Hı.
Baba geldi mi?
Tabii ki baba yukarıda anneciğim. Evet, mutfaktayım. Asya'ya birazcık süt yaptım. Sütünü içmeden kesinlikle uyumuyor. Onun böyle bir rutinleri var. Sütü. Şu ara bir çizgi filme taktı, Just in Time diye. Justin, süt, tavşan, Bu üç olması <laughs> gerekiyor uyuması için. Süt kaldı. Bunu içince muhtemelen uyuyunca artık gerçekten veda edeyim. Umarım hoşunuza giderek izlemişsinizdir. Sıkılmadan. Biliyorum yani birçoğunuz aslında sıkıldı çünkü hep aynı şeyler ama bizim hayatımız böyle. Pek bir değişiklik olmuyor yani hayatımızda. Olmasın da zaten yani mutluyuz, huzurluyuz. Nasıl bir değişiklik olabilir bilmiyorum. Böyle <laughs> sıkılmadan bize destek veren, bizi izleyen herkese çok sevgilerimi gönderiyorum. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.